Merhaba arkadaşlar, ben Berk Ilgın Öner. Bu videoda sizlerle C++ nesne yönelimli programlama nedir sorusunun cevabını bulacağız. Hiç programlama bilmeyen biri olsanız bile bu konunun temelini birlikte adım adım anlayacağız. Neden C++ nesne yönelimli programlama diye soracak olursak, C++ programlama dili hem hızlı hem de çok güçlü bir dildir. Bugün bankacılıktan oyunlara, bilimsel simülasyonlardan gömülü sistemlere kadar birçok alanda C++ kullanılıyor. Peki neden nesne yönelimli programlama yani OOP diyoruz? Çünkü OOP gerçek dünyadaki karmaşık yapıları bilgisayara aktarmayı kolaylaştırıyor. Aynı zamanda kodlarımızı daha düzenli ve güvenli ve esnek bir şekilde yazabiliyoruz. Bunlar bize OOP'nin sağladığı avantajlardan. Programlama paradigmalarına gelecek olursak da yazılım dünyasında farklı programlama yaklaşımları var. Bunlardan en yaygın ikisi, biri yapısal programlama, biri nesne yönelimli programlama. Yapısal programlama kodlarımızı fonksiyonlar ve mantıksal bloklara bölüyoruz. Nesne yönelimli programlama ise kodlarımızı nesneler ve bu nesneleri tanımlayan sınıflar etrafına kuruyoruz. Bizim bir nesnemiz var. Bu nesnenin etrafına kodlarımızı yazıyoruz ve bu nesneye bağlıyoruz diyebiliriz. Nesne yönelimli yaklaşım kodunuzu daha esnek, tekrar kullanılabilir ve yönetilebilir olmasını sağlıyor. Özellikle büyük projelerde çok büyük avantajları var nesne yönelimli programlamanın. Nesne yönelimli programlama OOP nedir sorusuna gelecek olursak, nesne yönelimli programlama aslında gerçek dünyayı bilgisayara taşımaktır. Mesela dışarıda gördüğümüz bir şeyi bilgisayar ortamına taşıyıp arasında bağ kurmamızı sağlar. Bir örnek üzerinden gidecek olursak, bir arabayı bilgisayara tanımlıyoruz. Onun bir rengi, markası ve modeli oluyor ve aynı zamanda hareket edebiliyor ve durabiliyor ve bu bir bilgisayar ortamında oluyor ve gerçek hayattaki bir nesne ile arasında bağ sağlanmış oluyor. OOP'nin temel amacına gelecek olursak, kodu nesnel olarak parçalara ayırarak ve bu nesneleri yönetilebilir ve anlaşılabilir bir hale getirmektir. Sınıf ve nesne kavramına gelecek olursak, OOP'de iki önemli kavram var. Biri sınıf, biri nesne. Sınıf bir nesnenin sahip olacağı özellikleri ve davranışları tanımlar. Nesne ise bu sınıfın gerçek hayattaki karşılığıdır. Örnek üzerinden gidecek olursak, class araba, araba bir sınıf oldu. Arabanın neyi var? Rengi var. Bir de içine fonksiyon atmışız. Void hareket et. Araba hareket ediyor, yazdırıyor. Aşağıda da araba 1'i oluşturduk ve rengini ve şeyini girdik.
Hareket etme komutunu. Böyle bir kısa kod örneğimiz var. OOP'nin temel ilkelerine gelecek olursak nesne yönelimli programlamanın 4 temel ilkesi vardır. Bunlar kapsülleme, kalıtım, polimorfizm ve soyutlama. Kapsülleme verileri ve işlemleri bir arada tutup dışarıya karşı korur. Gerçek hayattan bir örnek verecek olursak bir araba kullanılırken motorun nasıl çalıştığını bilmemize gerek yok. Sadece anahtarı çeviriyoruz ve çalışıyor. Bu bir kapsülleme örneğidir. Kalıtıma gelecek olursak bir sınıf başka bir sınıfın özelliklerini ve davranışlarını miras alabilir. Örnek olarak verecek olursam bir arabayla bir tırı düşünelim. İkisi de bir vasıta, bir araç. İkisinin de rengi var, şeyi var. Ama biz araba sınıfı bir de tır sınıfı oluşturduk. İkisinin ortak özelliklerini kullanabiliriz. En basitinden rengini. Polimorfizme gelecek olursak aynı işlem farklı nesnelerde farklı şekilde çalışabilir. Bunu da gene aynı örnek üzerinden gidecek olursam arabaya sağa dön dediğimde farklı bir şekilde dönecektir. Tıra sağa dön dediğimde farklı bir şekilde gidecektir. Bu polimorfizme bir örnektir. Soyutlama gereksiz detayları gizleyip önemli kısımları öne çıkarırız. Bu da OOP'nin temel ilkelerinden biridir. <clears throat> Tekrar kodumuza dönersek araba sınıfı yukarıda. Araba 1 ise onun nesnesi. Araba 1'in rengi kırmızı ve hareket et fonksiyonu ile arabamızı hareket ediyor mesajını verir. Bu kadar basit bir şekilde bir arabayı bir sanal ortama entegre edebiliyoruz. Peki OOP neden tercih edilir kısmına gelirsek, büyük projelerde yönetimi kolaylaştırıyor. Kodun tekrar kullanılmasını sağlıyor, iş yükünü azaltıyor. Daha güvenli ve düzenli yazılım geliştirmeye imkan sağlıyor. Çünkü parçalara ayırıyoruz. Oyun programlamasından bankacılığa kadar çoğu sektörde tercih edilen bir seçenektir. Mini quizimiz var. Sınıf ile nesne arasındaki fark nedir? Gerçek hayattan bir nesne ve özelliklerini örnekleyin. Kapsülleme neden önemlidir? Videoyu durdurup soruları kendinize cevaplamanızı öneririm. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Bugün C++ nesne yönelimli programlamaya giriş yaptık. Sınıf, nesne, kapsülleme, kalıtım gibi temel kavramları tanıdık. Bir sonraki videoda C++'ın genel kod yapısına bakacağız. Genel kod yapısını inceleyeceğiz. Sorularınızı ve yorumlarınızı aşağıdaki yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki derste görüşmek üzere.